Kadir Gecesi. Kadir Gecesi hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı, Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, Cebrail, o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresi. Kadir Gecesi, Yüce Allah'ın kullarına bol bol ihsanda bulunduğu, günahkarların affedildiği müstesna bir gecedir. Ramazan ayının manevi ferahlığının doruğa ulaştığı bin aydan daha hayırlı bu geceyi iyi değerlendirmeliyiz. Kadir Gecesi'nin anlamı, sözlükte hüküm, şeref, güç, yücelik demektir. Hakkında özel bir sure inmiş, bin aydan hayırlı olarak nitelenen mübarek bir gecedir. Dini kaynaklarda LeyletülKadr olarak geçer ve Kur'an'ın indirildiği gecedir. Kadir Suresinin mesajı, Kur'an bu gecede indirilmiştir. Bu gece bin aydan hayırlıdır. Melekler ve Cebrail Allah'ın izniyle her iş için iner. Tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Kadir Gecesi'nin zamanı Ramazan'ın son on günündeki tek gecelerde aranmalıdır. Özellikle son yedi gece yirmi yedinci gece öne çıkar. Peygamberimiz, Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son yedi gecesinde arayın buyurmuştur. Kadir Gecesi'nin özellikleri. Kur'an bu gecede indirilmeye başlandı. Tan yeri ağarıncaya kadar esenlik hakimdir. Peygamberimizin vahiy görevi bu gece başladı. Melekler Allah'ın izniyle dünya semasına iner. Kadir Gecesi'nin fazileti. İnanarak ihya edenin geçmiş günahları affolunur. Bin aydan daha hayırlıdır. Hazreti Ayşe'nin öğrendiği dua, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni bağışla. Kadir Gecesi'ni ihya etmek namaz namazlarımızı çoğaltalım. Geçmişte kılamadıklarımızı kılmaya çalışalım. Kur'an okumak, Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an, kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olacaktır. Dua ve zikir duaların kabul olduğu kıymetli gecedir. Zikirle Allah Celle Celaluhu yakınlık. Yardımlaşma mutluluğumuzu ve maddiyatımızı paylaşalım. Bizde olanları olmayanla ulaştıralım. Kadir Gecesi'nde yapılacaklar affetmek küslükleri giderelim, hataları bağışlayalım. Sevgi paylaşmak yaşlıları, hastaları, yetimleri ziyaret edelim, arayalım. İbadet etmek, namaz, Kur'an, dua ve zikirle geceyi ihya edelim. Kadir Gecesi duası. Hazretiz Ayşe, Kadir Gecesi'ne denk gelirsem nasıl dua edeyim diye sorduğunda Peygamberimiz şu duayı öğretti. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affet. Bu gece dualar geri çevrilmez. Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlara vesile olması dileğiyle Ayşe Unal, Din Kültürü Öğretmeni.